Bugün Kar Vadisi altın ayıları kurtaracağız Kar Vadisi'nde. İlk defa gidiyoruz. Ben Kaplumbağa Köyü'ndekilerini kurtardım biliyorsunuz. Videosunu da attım. Şöyle. Ve ilkini kurtardık arkadaşlar. Ve Alex'i de kurtardık. Tamam. Ve Sky'ı da kurtardık. Şimdi Polaris'i kurtaracağım. Kaçıyoruz, iyi gidiyoruz. Aa, ilk bayılmasını yaptı. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bak, kartopu atarken burada dönüşü tam atarken bakın böyle de kaçabiliyorsunuz. Onu da göstereyim dedim. Çok zorlanıyorsanız öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Elmas serisi de gelecek her yerin.
Ve tamamen bayıldı. Burada kardeşimiz var. Erkek kardeşimiz. Ve Polaris'i de altın yapmayı başardık arkadaşlar. Ben şu sandık bug'ını deneyeceğim. Aha. Sandık bug'ı da işe yarıyormuş. Devam ediyoruz. Şimdi Flake'i kurtarmaya gidiyorum. Ve Flake'i de kurtarmayı başardık arkadaşlar. Ee, birazcık error verdim. John'u kurtaracağım. Ah. Çok fena bir zaman kaybettik orada ama olsun, yapmayı başardık arkadaşlar. John'u da kurtardık. Şimdi paralı olan ayıyı kurtaracağım. yüz yirmi beş parayla kurtarılan ayıyı. Fena gitmiyoruz.
Bunları da topladık. Bir de şuradaki üst kaldı. Evet. Şu blokla tırmanacağımıza düşmüştüm yanlışlıkla. Ama şu anda çok güzel ilerliyorum. Hmm. Düştük, tekrar tırmanıyoruz. Yav. Abi. Böyle hep de düşecek miyiz ya? Ha tamam. Elmas yaptığım seride tabii ki de çok daha fazla gelişeceğim. Videodan önce çok alıştırma yapacağım. Ve çok güzel oynayacağımı da düşünüyorum. Ve bir canım kaldı. Ve Frost'u da kurtardık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Hatta altında yaptık gördüğünüz gibi.
Mister Bat wants to play.
Buradan
Go, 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 go! Batter up!
şimdi ne kaldı? Buradaki kaldı. Ve Vladimir'i de kurtardık. Başka birisi kalmış mıydı? Şöyle bakalım. Ve hepsini kurtarmışız. Ve ayı köyüne geri dönüp bakalım. Oo, koca evin kilidi açıldı artık.
Ve çok güzel altın aylarımız da burada duruyor. Çok güzeller. Sevdiği bu bölümü de sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yav.